Pardon, sanırım elimdeydi. Şimdi şurada şöyle bir toparlama yapma ihtiyacı hissettim. Orada bir takım aktarımlar meydana gelebiliyor. Nasıl aktarımlar meydana gelebiliyor? Şimdi danışan eğer daha tercih edilmemiş bir çocuksa veya tercihle ilgili problemleri varsa, aile onu önceliklendirmiyorsa bu tarz durumlar yaşanabilir. <laughs> İrem hemen terk duygusunu yaşamışsın <laughs> gibi hissettim şu anda, öpüyorum seni. Yok öyle bir şey. Yani burada bu tarz aktarımlara da dikkat etmekte fayda var aslında.
Evet.
Oradan geldi aklıma.
Evet. Hadi travmaya geçelim artık.
Travmaya geçelim.
<laughs>
<laughs> Tamamdır, ensestiyöze geçiyoruz. Bir saniye. Dur, fazla mı geçtim? Evet.
Burası.
Hı hı. Tamam. Sen mi başlamak istersin?
Aslında devam et hocam.
Tamam.
Ben katılırım.
Şimdi neden böyle bir makale seçtik vesaire gibi derseniz bu tarz okumaların analitik literatürde zaten cinsel mantıkla çok fazla olduğunu biliyoruz ama bir yandan da son dönemlerde özellikle de narsistik vakaların biraz daha belki kişilik bozukluğu türevindeki insanların seanslara çok fazla başvuruyor olması veya travma mağdurlarının çok fazla başvuruyor olması artık bu tarz okumaları daha da arttırmamız gerektiğini bizlere öğretti. Çünkü dinamiğini anlamaya ihtiyacımız var. Dinamiğini anlamadığımızda sadece ensestiyöz vakalar için değil, diğer her türlü cinsel saldırı için dışarıdan bakan bir insandan farkımız kalmaz. Ancak biz terapistler olarak daha farklı bakış açılarına sahip olduğumuz için terapistiz zaten. Daha geniş perspektifte bakabildiğimiz için terapistiz zaten.
Bir anlamda bir de gelişimsel anlamda da normali anormali fark etmek için de burayı okumak gerekiyor ki burada işte çocukların o eylemlerinin normalini anormalini biraz daha netleştirdiği ve ayrıştırdığı bir noktadan bahsediyor.
Evet. Kesinlikle. Hı hı. Hı hı. Evet, kesinlikle. İşte orada Ferenczi'de bahsederken ensestsel bir baştan çıkarmanın bir örneğini veriyor makale içerisinde.
Hı hı.
Şimdi ensest bir ilişki dediğimiz şey normal şartlarda böyle kulağa belki çok uzak bir yerde gelebilir size. Ancak bir organizasyonla çalışıyordum bir dönem. Daha henüz şu anda tekrar bir şey yapmadık, işbirliği yapmadık onlarla ama o dönemlerde travma mağduru, cinsel travma mağduru çocuk ve yetişkinlere işte bir takım kontenjanlar açmıştık. O kontenjanlar dahilinde onları alıp burada ücretsiz olarak destek verdiğimiz ya da daha cüzi miktarla destek verdiğimiz bir sosyal sorumluluk meselemiz olmuştu.
Hı hı. Projesiydi. Hı hı.
O süreçte şunu fark ettim. Ensest vakaları İstanbul'da ve genel anlamda Türkiye'de çok çok fazla.
Çok fazla.
Ancak çok da bastırılan ve konuşulmayan bir yerde.
Evet.
Çünkü ensest bir arzu, bir babanın kızına, bir annenin oğluna duyduğu, hiç öyle tahmin ettiğimiz gibi işte dini çok bütün İslamiyet'in bilmem ne oldu falan gibi bir yerler falan, buralar hep bastırmalar. Bunların ötesinde insanlar zaten Böyle bir şey hissettiklerinde eğer patolojik bir yerdelerse daha çok eyleme geçtikleri, eğer bastırma savunmasını daha fazla kullanıyorlarsa, yani preödipal değiller de ödipallerse bu sefer de bu korkularla çocuklarına sarılamadıkları bir yerde kalıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden birçok kız çocuğu babasının onun saçını sevmediğinden, birçok erkek çocuğu annesinin ona hiç sarılmadığından bahseder. Bunun sebepleri genellikle aile içerisindeki ensestiyöz korkulardan ortaya çıkar. Hı hı.
Mesela etiketleme bunda bir etki olur mu?
Hı hı.
Şimdi istatistiksel bir taraftan yaklaşmak istiyorum bu konuya.
Lütfen, dinliyorum.
Hı.
Şimdi ben Bartın'daydım belli bir süre.
Hı hı. Hı hı.
Bartın Türkiye'de ensest ilişki oranının en yüksek olduğu illerden bir tanesi.
Hı hı.
Hı.
Özellikle oranın bir ilçesi var böyle.
Hı hı.
Bayağı arı kovanı gibi orası.
Hı.
Hı.
Ve herkesin dilinde olan bir ilçe.
Hı hı.
Şimdi orada olan kim varsa ilk ona söylenen bu.
Hı.
Şimdi bu etiketleniyor.
Evet.
Eğer gerçekten böyleyse bu etiketleme onun üzerinde nasıl bir etkiye sebep olur?
Evet.
Süreci biraz normalize etmeye ve normalleştirmeye başladıkları, bu ne kadar çok konuşulursa, normal bir taraftan konuşuluyorsa özellikle ve bunun bir bedeli yoksa onlar açısından tabii ki biraz daha bu durum normalleşebilir.
Bunu konuştuk.
Suçluluk duygularını azaltır. Çünkü durumu sözelleştirdikçe aslında onun duygusu yatışmaya başlayacak. Suçluluk duygusu, utanç duygusu yatışmaya başlayacak ve bu daha normal hale gelmeye başlayacak.
Hı hı.
Hı.
Belki böyle bir tarafı olabilir bu etiketlemelerin.
Ben soruyu tersinden anladım. Ben farklı anladım. Bilmiyorum ne sordu.
Hı.
Bu mu? Cevabı bu mu? Benziyor mu?
Etiketleme bunu yapan kişiye mesela dedik
Heh.
Hı.
ki hani mesela babasının işte
Heh, heh, heh. Tamam. Seninki doğru.
Hı hı.
Ben çok başka bir yerden duydum soruyu.
aha, kız çocuğuna dokunmak istememesi
Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
veya erkek çocuğun anneye aynı şekilde
Ve hı hı.
Hı hı.
nasıl bir etkisi olur? Hani etiketleme yapılmasının bu süreçte.
Evet. Yani
Korku, kaygı bunları artırır tabii bir yandan. Çocuk için, çocuk adına korkuyu, kaygıyı artırır.
evet. Evet.
Yine ebeveynlerin de korkusunu, kaygısını artırır. Çünkü burada böyle bir normallik var ve böyle bir eğilim var. Böyle bir gerçekliği sürekli temas etmek bu sefer gerçekten kızlarına, çocuklarına, erkek çocuklarına sarılamayan ebeveynlerle karşılaşırız orada.
Evet. Ya orada belki eylemsel bir boyutta mı, düşünsel, fantezi boyutunda mı şeklinde ayırt etmek gerekiyor gibi geliyor bana.
Hı hı. Evet.
Orada bir kademelendirme sistemi yapmaya ihtiyaç var. Çünkü eylem daha preödipal bir yerde. Yani kişinin artık kızına taciz ettiği, tecavüz ettiği veya işte kadının oğlunu taciz, tecavüzde bulunduğu bir senaryoyu beraberinde getirdiği için burası gerçekten ciddi manada patolojik bir yer demek istiyorum.
Hı hı.
Ve buralarda sözelleştirmek durumu daha kötüleştirebilecek ve normalleştirebilecek bir yerde olabilecekken daha belki ödipal ve nevrotik vakalara doğru çıktığımızda oralarda sözelleştirmek kişinin oradaki fantezi boyutunda ya da düşünsel boyutundaki bir takım o obsesif, muhtemelen daha obsesif düşüncelerinin rahatlamasına da sebep olacak olabilir. Oradaki etiketlemeyi neye, kime, nasıl, hangi koşulda, ne durumda <laughs> falan yaptığımız çok, evet yani çok çok önemli gibi geliyor.
Hı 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 hı. Evet, yani birçok detayı var. Hı hı.
O yüzden oraya dikkat etmek gerekiyor. Hocam okuyacak mısınız? <laughs> Zor size bırakayım.
Gel. Bir yetişkin ve bir çocuk birbirlerini severler.
Midem kaynadı.
Çocuk ise yetişkine anne rolü üstlenmenin eğlenceli fantezisini besler. Bu oyun
Ah, özür diliyorum.
erotik biçimler alabilir ancak yine de şefkat düzeyinde kalır. Ancak özellikle bir talihsizlik veya uyuşturucu madde kullanımı nedeniyle dengeleri ve öz denetimleri bozulmuş patolojik yetişkinlerde durum böyle değildir. Çocukların oyunlarını cinsel olarak olgun bir kişinin arzuları ile karıştırırlar ve hatta sonuçları ne olursa olsun kendilerini kaptırırlar. Yani aslında burada o dil karmaşası diye bahsettiği şey yetişkinin hissetmiş olduğu duygu daha tutku, şehvet duyguları içerirken çocuğun hissetmiş olduğu bu işte annenin, kız çocukların annenin kıyafetlerini giymesi, anne gibi davranması, anneyle yarışması, erkek çocukların babayla yarışması ve bütünleşmesi daha şefkat içerikli bir yerdedir.
Hı.
Yani oradaki haz duygusundan, tutkudan uzak bir yerdedir. Sadece deneyim, hayatı deneyimlemek üzerine bir derdi vardır çocuğun. Fakat yetişkinler işte gerek bir madde kullanımı söz konusuysa, psikolojik ya da psikotik bazı sıkıntıları varsa buradaki aktarımı karıştırır ve tamamen kendini kaptırarak oradan gelen bir ayartıcı davranışı ayartıcı davranış olarak adlandırır ve hatta bunun duygusunu ve suçluluk duygusunu çocuğa yükleyerek ona bir yaklaşımda bulunur. Keza bu tarz danışanlarla çalıştığınızda, buna enseste uğramış danışanlarla çalıştığınızda en yoğun karşılaştığınız duygu utanç ve suçluluk duygusudur.
Utanç.
Yani suçluluk daha ödipal, daha evet ödipal bir şey, daha üst seviye bir şey, utanç yaşarlar.
Hı. Hı hı.
Daha benliğiyle ilgili o sıkıntılanmaya girerler. O yüzden çünkü o yetişkinin aktardığı duygu, sen bana bunu yaptın, sen bana yaklaştın, sen şöyle davrandın gibi bir duygu. Bunu sözelleştirmesine gerek yok. Yaklaşımı ve gelişi ki makalenin başında da bahsedilen o şey burada da devreye giriyor aslında, burayı da açıklıyor. Zaten bir çocuk olarak yetişkini her zaman daha idealize ettiği ve onun yanlış ve hata yapmayacağına dair olduysa burada bir çocuk bu davranışın içinde hissetmiş olduğu sıkıntılanmada suçluluk, hayal kırıklığı, <clears throat> utanç, bir sürü şey yaşıyor duygusal olarak. Bunların hepsinin kendisinin bir problemi olduğuna inanır ve bu şekilde hayatına devam ettirir. Ki o yüzden de söyleyemez, ifade edemez. Çünkü ifade edildiğinde genel olarak toplumda da bunun çocuğun bir yanıltıcı, bir fantezisinden kaynaklı olduğu ve çocuğun problemli olduğu düşünülerek çocuğun suçlandığı bir sistemin içinde olurlar. O dönem yani bu cinsel travmayı yaşamış ve bu işlemlenmemiş, bununla ilgili herhangi bir tedbir alınmamış bütün vakalarda neredeyse bunu görürsünüz.
O çocuğun inanılmayan, güvenilmeyen, bunun sadece bir fantezi dünyasında yaşanılan bir şey olduğunu, çocuğun yalan söylediğine dair şeyler alırsınız çevresinden, bildirimler.
Hocam peki şey sorabilir miyim? Eğer çocuğa inanılırsa ve destek olunursa bu travmayı atlatması daha hızlı ve kolay olabilir mi?
Hı hı.
Hani
Evet, neden? Şöyle, travma dediğimiz şey de zaten sinir sisteminin donma hali. Yani eğer bir travma esnasında kaçacak yerin yoksa ve ya da savaşacak gücün yoksa donma hali gerçekleşiyor ve sinir sistemi donuyor. Ve orada travma oluşuyor. Eğer çocuk kaçabilirse ve işte bağırıp yardım isteyebilirse bir sıkıntı yok. Ya da eğer güçlü hissedip savaşırsa, ona saldırırsa yine işlemlenmesi de sıkıntı yok. Ve bir diğer eğer bunların hiçbiri yoksa kaçamıyor ve çok sıkışmış hissediyor ve bu travma daha da yoğun bir travma. Hem duygusal hem bedensel bir istismara uğruyor. Ve ondan sonra da bunu ifade edecek bir güce sahip değil. Yine oradan çıkamadıkça travma daha da güçleniyor ve kökleniyor aslında. Ama aynı zamanda bir travma esnasında çocuğa destek olacak biri olursa, travma yaşayan herhangi birine ona destek olacak, işte güvenliğini sağlayacak, duygusunu anlayacak birisi olursa zaten travma işlemlenmiş oluyor. Biz de terapide travmayı çalışırken temel noktamız burası. Danışanı anlamak, savaşacak ya da gücü hissetmesini sağlamak, yanında olmak, o durumu anlamlandırmasını sağlamak. Geçmişteki o travma çalışmalarında aslında yaptığımız şey bu temel mekanizma olarak.
Evet. Evet.
O güvenlik duygusunu yeniden inşa etmesini sağlayacak bir süreç gerçekleştiriyoruz.
Evet. Evet, yani belki burada travma dediğimiz şeyin hem tanımından bahsetmeye, evet, kesinlikle.
Kabataslak biraz böyle gibi. Hı hı.
Kesinlikle. Yani travma çünkü hani burada sorduğun soru birazcık da şeyle, travmanın tanımıyla ilgili, tanımıyla da ilgili.
Travma, evet.
Hani kontrolden çıkıyor olmakla, ani beklenmedik bir olayla birlikte kişinin kontrol duygusunu kaybetmesi ve o kontrol ve çaresizlik hissiyle, kontrolsüzlük ve çaresizlik hissiyle ne yapacağını bilemediği bir yerde sıkışıp kalması, donup kalması, hiçbir şey yapamaması hali gibi düşünebilirsin.
Hı hı.
Normal şartlarda travmayı travma yapan daha böyle sağ beyinsel bir aktiviteyle ilgili ya. Yani ne oluyor? Sağ beyinde yaşanan bir travmatik olay limbik sistem içerisinde, amigdal sistem içerisinde tamamen mühürleniyor ve sol beyne işlemlenemediği için sol beyin ne yapar? Analitik düşünür, yorumlar, anlamlandırır, yargılar, muhakeme yapar, karşılaştırır, üzerine düşünebilme kapasitesi vardır. Sağ beyinde kaldı. Sağ beyindeki bir şey, bir Yetişkin geldi, beni kapsadı, onu anlamamı sağladı. Şu anda yaşadığım bu olay şöyle dedi, böyle dedi, bir şeyler dedi. Sol beynime doğru bir bağlantı kurulabildi.
Hı hı.
Mühürlenir bir halde kalmadı. Ve bu tarafla bağlantıya geçtiğinde bu sefer ne oldu? Ben işlemleyebilme kapasitesine sahip oldum ve travma travma olmaktan çıktı.
Hı hı.
Bir deneyim haline geldi. Olumsuz bir deneyim haline geldi.
Hı hı.
Orada yine var ancak benim hayatımı, ilerleyen seçimlerimi yönetecek düzeyde güçlü bir etki yaratmayacak bu saatten sonra gibi.
Hı hı. Eğer bu erken dönemde çocuk yardım istediğinde çocuğa destek olunur, bununla ilgili işte tedbirler alınır, çocuk anlaşılır ve bu duygunun ve durumun onunla ilgili olmadığı, bu utanç duygusunun, suçluluk duygusunun ona ait olmadığı, onun anlatılır, anlaşılır ve ona bu hissettirilirse travma olmaz zaten.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben birkaç vaka hatırladım siz konuşurken. Travmanın sinir sistemi yansıması olmayan, yani çocuğun ikna edildiği aslında, cinsel istismara ikna edildiği,
Hı hı. Evet.
Hı hı.
bazen yıllar süren hatta.
Hı hı.
Yetişkin olarak gördüğüm de var, ergenlik döneminde gördüğüm vakalar da var.
Evet.
En böyle can alıcı noktası şey geldi bana, destekleyen ebeveyn de var.
Evet.
Evet, biz senin yanındayız, güvenliğini sağladık.
Hı hı.
Hatta babası gidiyor, istismar edeni dövüyor, bir şeyler yapıyor. Ama çocuk zihni hep benim yüzümden oldu inancında kalıyor.
Evet.
Orada adaletin sağlanması ve birisinin, yani bir erkin otoritenin bu sapkınlıktır. Bunu yapan kişi suçludur ve bir çocuğun asla böyle bir suçu olamaz.
Hı hı.
Bu mesajı belki tekrarlı, belki net bir şekilde alması doğrudan iyileştirici etki oluşturduğunu çok gözlemledim.
Hı hı. Hı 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 hı. O duyguyu ayırmak lazım.
Bu anlamda bir katkıda bulunmak, evet,
Evet.
Hı hı.
ayırmak lazım.
Kesinlikle yani çocuk bu bir tek hani cinsel travmalarla değil, diğer travmaları çalışırken de, ihmal travmasını çalışırken de, ihmali çalışırken de, işgali çalışırken de bu duygu sana ait değil.
Hı hı.
Ayrıştırmaya çalışıyoruz aslında. Orada da onun kesinlikle ayrıştırılması gerekiyor.
Hı hı. Evet.
O bir yetişkin duygusu.
Hı hı. Oldu değil mi?
Hı.
Sorular cevaplandı. <laughs> Tamam. Tamam.
Evet, aşağı doğru ilerleyelim mi? Burada yine aynı şeyleri açıklıyordu.
Tamam. Evet. Bu arada sorusu olan varsa online'da da lütfen sorabilirsiniz. Yani buradaki en önemli şeylerden biri kişinin ahlaki olarak çaresiz hissetmesi.
Hı hı. Burada şeylerden bahsettik zaten.
Hı hı. Evet, evet. Hı hı.
Protesto edemeyeceği, sessiz kalacağı hal.
Aynen. Hı hı. Aynen.
Aşağı doğru. Şu introjeksiyondan, içselleştirmeden bahsedebiliriz.
Burası iyi. Hı hı. Hı hı. Lütfen. Lütfen. <laughs> Geç. Bana bir şey oldu.
Tamam.
<laughs> Dur şimdi dondum. Hı.
İşte neyden bahsediyorum?
Şu.
Tamam.
Kaygı durumunun en üst şey.
Kaygı. Eğer belirli bir maksimuma ulaşırsa kaygı, çocukları otomata benzer bir şekilde saldırganın iradesine boyun eğmeye, onun her arzusunu sezip yerine getirmeye zorlar.
Hı.
Kendilerinden tamamen koparak saldırganla özdeşim kurarlar.
Bu özdeşim, yani çocuk asla sesini çıkaramaz, protesto edemez halde bırakılırsa, keza ikna edilmesi de buraya, yani ben bunu yapmaya haklıyım ve sen de bunu isteyebilirsin. Biz bunu yaşayabiliriz'e ikna edilen bir çocuk için burası da geçerli. Maksimuma ulaşırsa çocuklar bir otomata benzer şekilde saldırganın iradesine boyun eğmeye, onun her arzusunu sezip yerine getirmeye zorlar kendisini. Kendilerinden tamamen koparak saldırganla bir özdeşim kurarlar. Bu özdeşim veya saldırganın içselleştirilmesi yoluyla saldırgan dış gerçekliğin bir parçası olmaktan çıkar ve ekstra psişik yerine intrapsişik hale gelir. İntrapsişik durum travmatik trans halinde rüya benzeri bir süreçte birincil sürece tabi olur. Yani haz ilkesine göre olumlu veya olumsuz halüsinasyonlar aracılığıyla değiştirilebilir veya dönüştürülebilir. Her halükarda saldırı artık katı bir dış gerçeklik olarak varlığını sürdürmez ve travmatik trans sırasında çocuk önceki şefkat durumunu korumayı başarır.
Yani anlattığı şey şefkat ve şehvet duygusunun birbirine karışmasıyla birlikte ilerleyen süreçlerde bir analiz sırasında bunun ancak ve ancak küçük yaşlarda da olduysa rüyalar, fantaziler işte ya da herhangi bir hipnotik trans halinde ortaya çıkarılabilecek bir materyal olduğundan ve buradaki bir müdahaleyle dönüştürülebileceğinden bahsediyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi ben bir dönem porno bağımlılarıyla çalıştığım bir süreç vardı. Gelen yani geliyorlar ama porno bağımlısı olarak gelmiyorlar. Genellikle cinsel terapi olarak çalışmıyorum bu arada. İşte seans içerisinde aslında normal bir terapi sürecini, derinlemesine çalışma süreçlerini yaparken tabii konu cinsellik konusuna denk geliyoruz.
Evet.
Tabii ki de çalışıyoruz oralarda ve gelirken bir porno bağımlılığından bahsettiğinde orada hangi porno türlerini izlediğini sorarım. Siz de sorun. Çünkü burada fantaziler ortaya çıkar. Grup seks mi izliyor, 3 kişilik bir şey mi izliyor, ödipal döneme dair bir şeyler mi geliyor, yoksa daha ensestiyöz bir şeyler mi izliyor, yoksa anal bir şeyler mi izliyor?
Hı hı.
Buraların konuşulmasının zor olduğunun farkındayım. Ama bizler terapistler olarak bu seans odasında otururken bunları konuşmaktan utanmamamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü orada ki fantazilere yönelik bir şeyler geldiğinde yaşanan cinsel travma, ensestiyöz arzuyla karışmış herhangi bir şey varsa ortaya çıkarılabilecek bir materyal ve malzeme bizim için.
Hı hı.
Konuşurken siz de bir şehvet duygusu hissediyorsanız veya danışana karşı cinsel bir arzu hissediyorsanız orayı da sözelleştirmeniz gerekiyor diyor. Kim diyor? Ferenczi diyor <laughs> arkadaşlar.
<chuckles>
Burayı da konuşmak gerekiyor.
Evet. Tabii bu bütünleşmeyle birlikte yani orada bahsettiği gibi çocuk kendi duygularından kopuyor.
Hı hı.
Yani kendi duygusu yok artık, bir diğerinin duygusu ve onunla bütünleşmiş haliyle diğerinin beklentisini karşılamak üzere.
Hı hı.
Bu bir yetişkin olduğunda da hep diğerlerinin beklentisini karşılamak üzere bir şeyde bulunur, yaşam sürer. Kendi duygusuna baktığımızda sen ne istiyorsun? Bu konuyla ilgili senin duygun ne dediğimizde orası bir boşluk.
Yoktur. Zaten çok temas edemez oralara. Ve hep hayatını bir başkası üzerinden idame ettirmeye, onun ihtiyaçlarını gözetmeye, onun beklentilerini karşılamaya yönelik bir süreç geliştirir. Bu kendi duygusundan kopan, yani cinsel travma yaşayan çocuklar için de bu geçerli. Farklı travmatik durumlara maruz kalmış kişilerde de o zalimiyle özdeşleştiği noktada artık onun beklentisi, kendi duygusu yok. Çünkü şey gibi bu, aç olmayan bir çocuğa, bir bebeğe sürekli olarak aç, ağlıyor, uykusu var ama anne sürekli onun karnını doyurmaya çalışıyor, doyurmaya çalışıyor ve sürekli mama geliyor. Her ağladığında, her uykusu geldiğinde mama veriliyor. Bir müddet sonra çocuk o uyku halinin aslında uyumak değil de karın açlığı olduğuna kanaat getiriyor. Çünkü ebeveyn doğrusu bilir.
Ne yapsın? <laughs>
Yani o yüzden orada bir bütünleşme ve artık oradan ne gelirse o onun uykusu geldiğini düşünüp uyutuyorsa uyuyacak, tuvaleti geldiğini düşünüyorsa tuvalete gidecek, yemek yemesi gerekiyorsa yemek yiyecek şekline dönüşen, ben ne istiyorumdan uzaklaşan bir yer burası.
Aynen.
Cinsel travmaya maruz kalan kişiler de uzun süreli bir şekilde buna maruz kaldığında orada bir bütünleşmeyle kendi duygularından, hislerinden kopacaktır diyor ve şu düşünceyle kendini avutmaya çalışır. Ne, pardon, şuradan bahsedeceğim.
Neyse. Yukarıda ben şey bir dakika.
Yok yok, burada.
Tamam.
Tamam. Çocuğun zihninde yetişkin partnerle kurulan kaygı ve korku temelli özdeşim yoluyla meydana gelen en önemli değişim yetişkinin suçluluk duygularını içselleştirilmesi.
Bence en önemli şey bu.
Az önce de bahsettiğimiz yer.
Şimdi orada belki şunu söylemekte fayda var. Şimdi Türkiye toplumunun gerçeğini konuşacağım. Rahatsız edebilir. Rahatsız olanlarınız belki ifade etmek isteyebilir, yazmak isteyebilir. Orada özel şey var, oradan yazabilirsiniz. Duyulmak istiyorsunuz, herkese görünmek istemiyorsunuz falan, bilmiyorum. Sadece rahatsız edici olabilir diye söylüyorum. Konuları konuşmuyoruz günün sonunda. Kolay konular konuşmuyoruz. Bizler de insan olarak bu tarz şeylere maruz kalmış olabiliriz.
Hı hı.
Olanlarınız vardır. O yüzden buraya hassasiyetle yaklaşmak istediğimi bilin istiyorum. Şimdi Türkiye toplumunun gerçeklerinden bir tanesi şudur. Genellikle cinsel bir öğrenme yaşanacaksa bu aynı evin içerisinde abilerle, ablalarla, kardeşlerle veya kuzenlerle bir takım deneyimler şeklinde Türkiye toplumunda bu çok normaldir. Olur. Normalden kastım olmalıdır dediğim bir yerde değilim.
Hı hı.
Sadece bu tarz deneyimler genellikle yetişkin hayatında terapi odasına gelen herhangi bir kişiye sorduğunuzda sıklıkla alacağınız malzeme materyallerden bir tanesidir. Orada şimdi çok alakasız bir yere doğru kayacağım. Minik böyle klinik bir şey söyleyeceğim. Benim sorduğum sorulardan bir tanesi bu tarz bir deneyimi yaşarken yaş aralığının ne olduğunu sorarım. Bunu sormanız faydalı olabilir. Yani yaşı birbirine yakın olan insanlar bunları yaşadılarsa bu bir cinsel keşif sürecine dahil edilebilecek ve normalleştirilebilecek bir şeyken daha büyük yaşlar arasında yapıldığında bu bir cinsel sapkınlıktır, çocuğa yönelik bir cinsel saldırıdır aslında. Oradaki duyguyla oradaki duygu aynı olmayacaktır. Ama anlatacağım konu asla bu değil. Anlatacağım konu şu. O kişilerin çoğunlukla yapan kişilerin yıllar sonra karşılaşıldığında dedikleri şey şudur. Travma mağduru olan kişi şunu der. Yüzüme baktı, güldü ya, 2 tane de 3 tane de çocuğu varmış, şerefsiz bana bunları yaptı ama hala hayatına devam ediyor. Hiçbir şey hissetmiyor der. İşte Ferenczi bunun nedenini açıklıyor. Diyor ki çünkü diyor o kişiyle arasında, ki bu yetişkin olarak söylüyor. Yani bir anne baba abla kardeş tarafından belki büyüklerden gelen, yaş aralığı fazla olan kişilerden gelen bir ensestiyöz bir davranış varsa söylüyor. Korku ve kaygı temelli bir özdeşim olacaktır diyor. Ve diyor yetişkin burada diyor çocuğa yaptığı o davranışı ve yaşadığı suçluluk duygusunu çocuğa atacaktır. O yüzden bu çocuk suçluluk ve utanç duygularıyla kilitlenecek ve hiçbir şey söyleyemeyecektir diyor. Yani çocuk özdeşim kurdu yetişkinle ve suçluluk duygularını da beraberinde aldı götürdü ve diyecek ki, bir dakika çok özür diliyorum. Tamam.
O sadece.
Diyecek ki o sadece bir çocuk, bir şey bilmiyor, hepsini unutacak. Ve tüm duyguları çocuğa aktardı ve travma mağduru olan kişi yıllar sonra size geldiğinde buradaki travmaya sebep olan kişiyle kendi duygularını ayrıştırmaya ihtiyacı var. Bunu anlamamız gerekiyor. Çünkü o onun suçu değil. Utanç duygusu ona dair bir duygu değil. Bunun mekanizmasını anlatıyor aslında Ferenczi burada. Orada doğru şey yaptık mı?
Şuradan da bahsettik zaten.
Hızlı mı gittik?
Yok yok, şuradan da bahsettik.
Tamam. Tamam.
Kabul edilmemesinden aşağı doğru inebiliriz.
Tamam. Burada da tek tek şeylerden bahsediyor sanki. Değil mi? Aşamalardan bahsediyor. Otoplastik, aloplastiklerden bahsediyor.
Hı hı.
<coughs>
Biraz daha aşağı doğru inebilirsin sanki.
Tamam.
Zaten yine o şey suçluluk duygusunun şeyinin temelinden bahsettik.
Ben seanslardan, sen de seanstan çıktın. Gözlerim karışıyor.
Evet, Bugün benim buğulu görüyordu.
<laughs> Dur ne olacak inanıyorum. Saat aslında 9.30. Tavuk da değiliz ki bu saatte yatalım. Şimdi. Tamam. Bence şuradan devam edebiliriz.
Artık 1,5 saat olmuş.
1,5 saat mi olmuş? Oo, güzel.
9.30 olunca yani 15 herhalde çeyrek geçe.
<laughs> Bir saat sürecek diyorsak 2 saat sürüyor. 2 saat diyorsak 3 saat <laughs> sürüyor.
Evet, neyse. Bırakacağız sizi birazdan.
Tamam.
8'deyiz. Evet.
Tamam. Ne yapıyoruz?
Devam et hocam, buyur.
Tamam ben.